Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, <clears throat> bildiğiniz gibi Türkiye genelinde beş bine yakın şantiyemizde, yedi yüz bine yakın çalışma arkadaşımızla yarının ihtiyaçlarını en doğru şekilde karşılayacak yatırımlara durdurak bilmeden devam ediyoruz. Bu söz konusu çalışmalarımız da Türkiye yüzyılında en önemli kilometre taşları olacaktır. Ülkemizin doğusu batısı, kuzeyi güneyi demeden, köyü kasabası ya da büyük şehri fark etmeden yaptıklarımızla yetinmiyoruz. Yeni yatırımlarımızı bir an önce milletimize sunmak için ilk günkü motivasyonumuzla yedi gün yirmi dört saat esasına göre bütün ekip olarak çalışıyoruz. Ve elbette saymakla bitmeyecek her gün bir yenisine eklenen hizmetlerimizle iki bin üç yılından bugüne seksen bir ilimizi ulaştırma ve haberleşme yatırımları açısından ihya etmeye de sürdürüyoruz. Bugün de İstanbul'da kent içi raylı sistemlerde sahip olduğumuz vizyonun güncel bir örneği olacak bir başka önemli güne daha hep birlikte şahit ediyor, şahitlik ediyoruz. Kazlıçeşme-Sirkeci Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Odaklı Dönüşüm Projesi ilk ray kaynağı töreni vesilesiyle sizlere bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, <clears throat> Türkiye'nin dört bir köşesinde olduğu gibi dünyanın sayılı metropollerinden biri olan İstanbul'da hizmet ve eser siyasetimizi de devam ettiriyoruz. Sadece geride bıraktığımız Ekim ayında Türkiye'nin doğusundan batısına dev ulaşım projelerinin hayata geçeceği ve yenilerinin temellerinin atıldığı bir döneme şahitlik ettik. Sadece Ekim ayı boyunca Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattımızın açılışını gerçekleştirerek İstanbulluların hizmetine sunduk. Ardından Çanakkale'de vizyon projelerimizden Ayvacık Küçükkuyu yolu ve Troya Asos tünellerinin açılışını gerçekleştirdik. Ardından Malatya'yı Sivas'a bağlayan Malatya Hekimhan yolunu bölünmüş yol olarak hizmete açtık. Ardından Diyarbakır Çevre Yolu ve Bitlis Çevre Yolu kavşağını hizmete açtık. Yine ardından Balıkesir Kuzeybatı Çevre Yolu'nun temelini attık. Bandırma'da farklı seviyeli kavşaklarımızın açılışlarını gerçekleştirdik. Dün de Kayseri tramvay hattımızın ilk tramvay aracının teslim törenini gerçekleştirdik. Bugün de İstanbul'da, Sirkeci'de, Fatih'te sadece bir kent içi raylı sistem projesi değil, aynı zamanda yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesi olan Kazlıçeşme-Sirkeci raylı sistem projemizde ilk ray kaynağı için çok önemli bir aşamayı hep birlikte birazdan başlatacağız.
Yarın da yine ülkemiz için önemli projelerden bir tanesini Gaziantep'te, Gaziantep'te ulaşımın yeni adı Gazi Ray'ı hizmete açacağız değerli arkadaşlar. altı organize sanayi bölgesiyle şehir merkezini bağlayan yirmi beş kilometre uzunluğunda ve on altı istasyona sahip Gazi Ray, hızlı, güvenli ve konforlu bir ulaşım imkanını bütün Gaziantep'lilere sunacak. Gaziantep'in bugüne kadar yapılan en önemli ulaşım projesi Gazi Ray'ı da beş Kasım Cumartesi, yani yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, İstanbul'u Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş ulaşım ve altyapısına sahip şehirlerden biri yapmak için mega projeleri birer birer hayata geçiriyoruz. Bugüne kadar Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu, Osman Gazi Köprüsü, İstanbul-İzmir Otoyolu, İstanbul-Ankara Yüksek Hızlı Tren Hattı gibi mega projeleriyle İstanbul'u hayallerin ötesindeki bambaşka bir noktaya taşıdık. Tüm bunların yanı sıra İstanbul'da dünyanın en özgün ve gelişmiş kent içi raylı sistem projelerini de bir bir hayata geçiriyoruz. İstanbul'u bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatıyoruz. Marmaray bugüne kadar tam sekiz yüz milyona yakın yolcu, yani ülke nüfusumuzun yaklaşık dokuz buçuk, İstanbul'un ise elli katı yolcu taşıdı. Şu anda da İstanbul'da an itibariyle Gayrettepe, Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattı, Halkalı, Başakşehir, Arnavutköy İstanbul Havalimanı metro hattı, Bakırköy, Güngören, Bahçelievler, Bağcılar, Kirazlı metro hattı, Altunizade, Ferah Mahallesi, Çamlıca, Bosna Bulvarı Raylı Sistem Projesi, Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Kayaşehir metro hattı ve şu anda bizleri bir araya getiren Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi olmak üzere doksan altı kilometre uzunluğunda altı hatta yedi yirmi dört esasıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pendik Sabiha Gökçen hattımızın ardından şimdi de sırada Kağıthane İstanbul Havalimanı ve Başakşehir Kayaşehir metro hatlarımız var. Kazlıçeşme Sirkeci hattımız ile birlikte diğer hatlarımızın da tamamını iki bin yirmi üç yılı içerisinde hizmete alacağız. Böylece açılışını yaptığımız yedi nokta dört kilometre uzunluğundaki Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosu ile birlikte toplamda yüz üç kilometre raylı sistemi İstanbul'a kazandıracağız.
Bu bizim için büyük bir gurur. İstanbul'da kentsel hareketliliği teşvik edecek ve insanımızı aktif hareketliliğe, toplu taşıma ve akıllı ulaşım çözümlerine yönlendirecek çalışmalarımıza da hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Zaten bakanlık olarak gerçekleştirdiğimiz tüm proje ve yatırımlarımızı dünyada gelişen eğilimleri göz önünde bulundurarak mobilite, lojistik ve dijitalleşme odağında çevre hassasiyetiyle gerçekleştiriyoruz. Bütünsel kalkınma odaklı Avrupa Yeşil Mutabakatı, Paris İklim Anlaşması ve Avrupa İklim Yasası gibi Avrupa Birliği temel yaklaşımlarıyla de birçok ortak paydaya sahip olduk. Elektrikli kent içi raylı sistemlerin yaygınlaştırmasının yanı sıra karbon emisyonunu azaltıcı politikalar çerçevesinde yeni nesil yöntemler ile de karbon emisyonunu azaltmayı hedefliyoruz. Bu konuda etkin, verimli ve çözüm odaklı bir mikro hareketlilik sistemini oluşturmaktayız. Şehirlerde toplu taşımanın ve bisiklet kullanımının yaygınlaştırması ve yayalaştırma projelerine dair genel konsepti oluşturuyor ve bunun gelişmesine de çok önem vermekteyiz. Değerli arkadaşlar, Kazlıçeşme-Sirkeci kentsel ulaşım ve rekreasyon odaklı dönüşüm projemiz bunun en güzel örneklerinden bir tanesi olacak. sekiz nokta üç kilometrelik sekiz istasyona sahip Sirkeci Kazlıçeşme hattı bir raylı sistem projesi olmasıyla birlikte sekiz buçuk kilometre bisiklet yolu, sekiz buçuk kilometre yaya yolu, on bin yüz yirmi metrekare meydan ve rekreasyon alanları, altı bin metrekare kapalı sosyal kültürel alanı, yetmiş dört bin metrekare yeni nesil yeşil alanlar, üç adet yaya üst geçit, yirmi iki adet karayolu ve yaya alt geçidi, Yedikule, Koca Mustafa Paşa, Yenikapı, Kumkapı olmak üzere dört adet tescilli istasyonu, Sirkeci ve Can Kurtaran olmak üzere iki adet yenilecek istasyonu ve Kazlıçeşme Cerrahpaşa'daki iki yeni istasyonu ile İstanbul halkına ulaşım ihtiyacının yanı sıra sosyokültürel, turizm, ekonomik, ekolojik, rekreasyon, spor, gezinti, bisiklet, skuter gibi yeni imkanlarla da hibrit karakterde yeni nesil bir ulaşım projesi sunmuş olacağız değerli arkadaşlar. Ayrıca Samatya ve Cerrahpaşa sahil yolu ile Samatya ve Cerrahpaşa hastanelerine bağlanan kavşak modernize edilmekte, alt geçit gabarisi yükseltilerek ulaşıma uygun hale getirilmektedir. Bu kavşağımızı da Samatya alt geçidimizde inşallah yılbaşında ayrıca hızlıca İstanbulluların, Fatihlilerin hizmetine sunacağız değerli arkadaşlar.
Bununla birlikte Sirkeci Liman bölgesinde yapılacak yeni demiryolu hattı ile birlikte Sirkeci Haydarpaşa limanları arasındaki ulaşım ve koordinasyonu da sağlayacağız değerli arkadaşlar. İstanbulluların hayatına kalıcı olarak dokunan büyük bir eser olacaktır çalışmalarımız tamamlandığında. Projede şu anda yüzde kırk beş oranında fiziki ilerleme kaydettik. Tescilli istasyonlarda restorasyon işleri, katener, temel beton ve direk montajları, drenaj, kapalı beton işleri, sap balast malzeme serimi, ray ve travers serimi çalışmalarımızı süratle devam ettiriyoruz. Tüm çalışmalarımızı iki bin yirmi üç yılının Nisan ayına kadar tamamlamayı hedefledik. Projemizin tamamlanmasıyla iki bin yirmi üç iki bin elli üç yılları arasında ekonomik kazancımız karayolları ve bakım işletme kazancından dört yüz yirmi beş milyon beş yüz altmış iki bin euro, kazalardaki azalma kazancımız yüz on altı milyon beş yüz yetmiş bir bin euro, zaman kazancından ise iki yüz kırk iki milyon beş yüz kırk dört bin euro olmak üzere hattımızın toplam ekonomik kazancı yedi yüz seksen beş milyon euro olacaktır değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde hizmete girmesine sayılı günler kalan Başakşehir Kayaşehir metro hattında sizlerle birlikte incelemelerde bulunmuştuk. Değerli arkadaşlarım, İstanbullular temel atmama, yatırım yapmama etkinlikleri yerine Kazlıçeşme-Sirkeci kentsel ulaşım ve rekreasyon odaklı dönüşüm projesi gibi yeni ve yaşanabilir projeleri yakından takip ediyor. İstanbul içerisinde araç trafiğinin yoğunlaşmasını engellemek, bu tür çevreye duyarlı modern ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için yeni yatırım ve teşviklerimize devam edeceğiz. İstanbulluların ihtiyaçlarına cevap verecek hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağına tesis edene kadar çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle Kazlıçeşme-Sirkeci kentsel ulaşım projemizin yapım çalışmalarını başarıyla yürüten ve projeye bu aşamaya kadar getiren en üst kademesinden en alt kademesine kadar tüm yüklenici firma ve Altyapı Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza, Fatih Belediye Başkanımıza ve Fatih Belediyesi çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Birazdan ray kaynağımızı, ilk kaynağımızı yapacağız. İnşallah projemizin iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreği, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde hizmet açmak için tekrar birlikte olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.